Az önce aktarmıştım. Bir doktorun hikayesi vardı. Kucağında ikiz bebekleri vardı. Denizli'de bir doktor Covid on dokuz sebebiyle hayatını kaybetmişti. İşte bu haber Posta'nın manşetinde ve ekranda görüyorsunuz. Sizi çok seviyoruz ifadesiyle paylaşıyor gazete bu haberi. Bakalım detayına. Koronavirüsten ölen doktor Soner Oğuz'un sosyal medyadaki son paylaşımı sizi seviyoruz ama siz de bizi sevin oldu. iki yüz seksen iki sağlık çalışanı bizi sevdiği için koronavirüsle mücadele, mücadelede canını verdi. Yapmamız gereken tek şey onlara sevgimizi tedbirlere uyarak göstermek. Alkışlıyorduk. İlk bir iki hafta Mart ayında onlara şükranlarımızı sunuyorduk ama ne oldu? Unuttuk gitti. Bir anda bir coşkuya geliyoruz. Sevgimizi gösteriyoruz ama sonrasında unutuyoruz, gidiyoruz. Ama bu insanlar canlarını ortaya koyarak o cephede virüse karşı savaşmaya devam ediyor. Binlercesi. Yazılanları biliyoruz. Dertliler ve yükleri çok ağır gerçekten. Ve onlar kuru kuru bir teşekkür ya da alkış değil, haklarının verilmesini istiyor sadece. Ve maalesef birçoğu da hayatını kaybetti. Şu fotoğrafların kimlere ait olduğunu söyleyelim sizlere. Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu altmış sekiz yaşındaydı. Covid on dokuz sebebiyle hayatını kaybetti. Profesör Doktor Feriha Öz seksen yedi yaşındaydı. O da Covid on dokuz sebebiyle hayatını kaybetti. Doktor Aslı Yıldız, Doktor Adnan Çetin, Şoför Sefa Ataseven, Hemşire Dilek Akçabenen, Memur Ferdane Bilgin, Diş Hekimi Bülent Azman, Eczacı İsmail Durmuş, Hemşire Dilek Tahtalı, Ebe Selver Kuşçu, Hemşire Ömer Söker, Diş Hekimi Burhan Yürütücü. Hayatını kaybeden üç yüze yakın sağlık çalışanından sadece bazıları. Doktor, hemşire, şoför, eczacı. Sağlık çalışanı derken bir hemşire ya da doktoru kastetmiyoruz sadece. Bir hastanenin kapısından girdiğimizde o kapıdaki güvenlik görevlisi ya da danışmada olan kişi, görevli ve diğer bütün alanlarında çalışan insanlar birer sağlık çalışanı ve hepsi risk altında. İşte fotoğrafları bu hayatını kaybeden insanların ve manşetinde gördüğünüz gazetenin Soner Oğuz'un ikiz bebekleriyle paylaştığı bir fotoğraf.